Şöyle bakın, zaten oteller, apartlar hepsi tek tek görünüyor. Canlı müziğimiz de var. Tam böyle Balkan esintileri. Böyle sıra sıra restoranlar, kafeler, barlar, marketler var. Hani ulaşabileceğiniz birçok seçenek var. Şöyle. Ve denizi gerçekten çok güzel. Yani Karadağ'ın genelinde deniz zaten çok güzel ama mesela buranın yerlileri özellikle mesela Kotor tarzı yerleri tercih etmiyor. Çünkü Kotor biraz daha ya da Tivat biraz daha böyle koy, kapalı tarzda kalıyor ve çok fazla kruz gemisi yanaştığı için biraz pis olduğunu söylüyorlar. O yüzden genelde yerliler oralarda denize girmemeyi tercih ediyor. Burada da Uygar oyun oynuyor gördüğünüz gibi. Ve bugün Mayıs'ın 6'sı olmasına rağmen oldukça güzel bir hava var. Birçok kişi denize giriyordu. Daha yeni boşalmış. Hatta şurada 2-3 kişi var mesela giren görüyorsanız. Artı bakın şurada arabamızı park ettiğimiz yeri göstereyim. Şurada görüyor musunuz arabaları? İşte oradaki siyah araba bizim. Yani gayet harika. Her şey bedava yani hani bu ülkede genel anlamda olay bu. Şimdilik bu kadar.